Hem karavan hayatı, hem campervan, hem de dantel videoların olduğu YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce sağ tarafta abone ol butonunu tıklayıp paylaşmış olduğumuz videoların altına yorum yaparsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Hatırlarsanız önceki bölümde sizlerle iki adet yastık videosu paylaşmıştım ve e, o bölümde sizlere farklı bir pike kapağından bahsetmiştim. Şimdi sıcağı sıcağına bitirdim. Hemen dantelimi sizlerle paylaşmak istiyorum. E, karavan hayatında e, ütüleme konusu sıkıntı olduğu için sizlere kolaylık sağlaması açısından iğne ile tutturarak e, görselleri paylaşmak istiyorum. Şimdi bu örnekte minik çiçekleri görüyorsunuz. Hatırlarsanız önceki bölümde de bu tarz çiçekler vardı. Ee, biraz sonra zaten güllerin de aynı olduğunu fark edeceksiniz. Ee, dilerseniz bu örneği e, pike takım olarak e, yastıkları da beraber örebilirsiniz. Dilerseniz önceki bölümden de faydalanarak e, onları yastık, bunu da pike kapağı olarak değerlendirirsiniz. E, buradaki oymalar benim e, öncelik olarak çok hoşuma gitti. Bir estetik kazandıracağı için tercih ettim. E, iplik olarak e, e, yabalı ipi e, kullandım. Polyester ip daha çok kullanım açısından kolaylık sağladığı için e, bu ipi tercih ediyorum. Elino ip e, kullandım. Tığ olarak her zaman olduğu gibi yirmi iki no tığla ördüm. Teknik olarak ise üç zincir iki tığ üstü üçte çıkararak ördüm. Başlangıç olarak yirmi dört tane olacak şekilde hem dolu hem boş karenin de olduğu birinci sırayı görüyorsunuz. Ona göre zincirimi çektim ve örneğe başladım. Keyifli bir örnek. Fazla zamanınızı almayacak tarzı. Yani çok ağır bir örnek değil. Öncelikle onu da sizlere söylemek isterim. Girinti çıkıntının da yoğun olduğu bir örnek. Estetik açısından daha şık duracağı için bunu tercih ettim. Yavaş yavaş sizlerle örneğin hem detaylı bilgilerini aynı zamanda da görsellerini paylaşmak istedim. Sol taraf makinenin sarılacağı bölüm olduğundan dolayı e, bu sefer boşluk bırakmak istemedim. Alt zeminde ara ara e, boş kareleri de görüyorsunuz.
Az önce dediğim gibi detaylı görselleri sizlere adım adım paylaşacağım. Şimdi bu bölüm bizim minik çiçeklerimizin olduğu bölüm. Biraz sonra yavaş yavaş gül desenimize doğru ilerlemiş olacağız. Minik çiçeklerimi bitirdikten sonra bahsetmiş olduğum gül desenime başlıyorum. Belki bu örneği düz olarak örebilirdim ama bu kadar şık duracağını düşünmediğim için ona cesaret etmedim. Hem bu örnek çok farklı geldi. Onun için örmeye düşündüm. Her zaman dediğim gibi kimsede görmediğiniz farklı örnekleri örmeyi çok seviyorum. Şimdi burası bizim birinci gülümüzün olduğu bölümdü. E, araları zaten gördüğünüz gibi kelebek yapılmış. Bunları da e, önceki bölümlerde de bahsettiğim gibi dokuz tane zincir çekiyorum. E, üst bölüme de beşer tane zincir çekip batıp tekrar beş zincir çekerek o şekilde dantelime devam ediyorum. Bu bizim sola bakan gülümüzdü. Biraz sonra da hemen devamında sağa bakan gülü sizlerle paylaşacağım. Sola bakan çiçeğimin hemen devamında yine aynı şekilde bu sefer sağa bakan çiçeğimizi görüyorsunuz. Bana mesaj yoluyla e, dantellerin detaylı resimlerinden e, istiyorsunuz ama e, bütün elimdeki bilgileri YouTube kanalımda paylaştığım için elimde e, ördüğüm dantellerle ilgili detaylı yakın çekimleri maalesef bulunmamaktadır. Geniş açılı olarak örneğe baktığımız zaman minik çiçeklerin arasında böyle gül desenlerini görüyorsunuz. Güllerin olduğu bölümde makinenin sarıldığı tarafta fark ettiyseniz düz olarak ilerliyoruz ama altlardaki oymayı yine devam ediyoruz. Gül desenlerinden sonra yine çiçek motifine başlıyoruz.
Biraz sonra da sizlerle yakın çekimi paylaşacağım. Güllerimizin hemen bitiminde tekrar minik çiçeklere başlıyoruz. Böylece pike kapağının yarısına kadar gelmiş oluyoruz. Her zaman dediğim gibi sizin el işçiliğinize göre bunlar değişkenlik gösterebilir. E, bu örmüş olduğum pike kapağı benim için e, iki metre e, kafiydi ve nitekim e, bu şekilde ördüğümde iki metre olarak e, örülmüş oldu. Tekrar minik çiçeklere başlıyoruz. En uçtaki çıkıntıyı görüyorsunuz. Burası e, dantelimizin bitişi oluyor. Hemen onu şöyle sizlere kalemle göstereyim. Şu bölüm dantelimizin bitişi oluyor. E, ama sizin el işçiliğinize göre de değişiklik gösterebilir. E, bundan sonraki artık e, oyması, hemen onu da sizlerle paylaşayım. Şu oyması ve devamındaki çiçeklerde e, size başlangıç olarak gösterdiğim bölümün e, ikinci bölüm oluyor. Yine o şekilde danteli örerek devam edebilirsiniz. Geniş açılı olarak baktığımız zaman biraz sonra zaten bütün olarak da sizlerle görseli paylaşacağım. Kenarlarda minik çiçekler ve ortada sağa ve sola bakan şık bir gül motiflerini görüyorsunuz. Şimdi de sizlerle az önce paylaştığım dantelimin geniş açılı görsellerini paylaşıyorum. Yine çok değişik, sıra dışı bir örnek. Eminim kimse de görmemişsinizdir. Hemen bu bölüm bizim sağ tarafta çıkıntı olan bölümden bahsediyorum. Örneğimizin yarısı oluyordu. Devamında tekrar örneğin ikinci bölümünü tamamlayarak pike takımını bitirdim. E, alanım dar olduğu için maalesef diğer bölümü sizlerle paylaşamıyorum. E, ama eğer örmeyi düşünürseniz o çıkıntı yerden tekrar dantelimizin birinci bölümünde paylaştığım minik çiçeklerden devam ederek pike takımını tamamlarsınız. Eğer bu örneği çok beğendim, Yastık olarak nereden başlayabilirim diye soracak olursanız da geniş açılı göstermiş olduğum bölümü de yastıkta değerlendirebilirsiniz. Yeni dantellerde, yeni karavan hikayelerinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.